Minişler Pembiş Aile. İyi seyirler. Pembiş Aile'nin macerası bu arada. Hadi biraz evde oyun oynasak. Tamam kızım. Evet. Arkadaşlar kendimizi tanıtmamızı ister misiniz? Hiçbir videoda böyle yapmadık ama. Ben anneyim. Benim adım Pembişto. Merhaba, ben de babayım. Benim adım da Minnoş. Min, mini Minnoş. Benim adım da Tatlış. Ben de ablayım. Merhaba, benim adım da biliyorsunuz ben çünkü tanıtım videosunda vardım. Benim adım Dünya Güzeli. En güzel, en parlak, en iyi miniş biriyim. Düştüm. Hadi güne başlayalım artık. Aa, düşüyorum. Hadi o zaman gidelim. Ben biraz şurada oturmak istiyorum. Hayatım sen orada nasıl dengede durdun ya? Ben olsam düşerdim. Dene de gör. Sen de düştün. Neyse. Aa, düşüyorum. Oo, aa. Karga gibi ses çıkardım ben. Aynen, ben kediyim, karga değilim. Aa, aa, aa. Sen daha çok karga, kargaya benziyorsun. Haydi gel hayatım. Şimdi sıra. Şimdi birazcık yemek yiyelim diyeceğim de yemeğimizi yedik. Ne yapsak? Bence şimdi birazcık şey yapalım. Ne yapalım? Şimdi ise biraz hula hop çevirelim. Hadi. Pekala hayatım, hula hop yatak odasında, yatak odasına gidelim.
Üç.
Evet, şimdi sırada hula hopları almaya geldi. Oh! Direkt hula hoplar düştü. Hayatım, niye sen bunların kapağını sıkı kapatmadın? Ne bileyim ben böyle olacağını. Şunu şöyle alalım. Tamam, burayı bir derli toplu yapabiliriz. Tamam. Yine mutluyuz. Yine yüzümüz gülüyor. Şunu. Hadi. Hadi iki kişi yarışsın. Kim kim daha kim daha çabuk düşürürse o kaybetsin. Hadi. Şu hula hop'u aldık. Şimdi buraya geçiyoruz. Salon. Salon ve yemek yeme yerinin arası bir şey. Aynen. Bizim evde salonda yemek yiyoruz ama mutfakta yemek pişiriyoruz. Çok değişik. Aynen, diğer evlerde böyle değil. Nasıl ya? Defne'nin evinde de öyle. Ha, öyle mi? Evet. Hadi. Şöyle şimdi şu hula hop'u açalım. Ah, açıl. Şimdi çok sıkı olmuş. Hadi. Şimdi büyük olan büyük halkayı alsın, küçük olan küçük halkayı alsın. Ben şimdi küçük halkayı alacağım. Ver. Takayım. Evet bakalım canım, ben de hakem olayım. Tamam anne. Kardeşim ve anne, anne kardeşim siz hakem olun, biz de döndürelim. Hadi, hadi, hadi. Bırık bırık bırık. Ya ben döndüremiyorum bile. Dere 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 dere. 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 Aa. Dere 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 dere. Dere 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 dere. Dere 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 dere. Dere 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 dere. Ha, sen düşürdün ilk baba. Kızım ben hula hopu pek bilmiyorum da. Tamam, çıkartalım. Ah. Tamam, şunları çıkarttık, şimdi koyalım. Tamam kızım. Ay, giyme yeri düştü. Dur, ben hula hopu giymek istiyorum. Hula hopu taç yapacağım. Anne, bu hula hop sana büyük ya, sen bu hula hopu taç olarak giysen. Şimdi biz gidelim. Evet. Şimdi ben şöyle gidiyorum şunun içine. Ve tacımı da alıyorum. Ve Duvarın tarafına geçiyorum. Dırın, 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 dırın. Nasıl olmuş? Çıkayım. Evet. Kapatalım. Aa şey nerede? Heh. Şöyle, şöyle, şöyle yaptığımız fırlayın böyle beni böyle çıkarttığında fırlatıyor ya. O yüzden böyle böyle olması gerekiyor. O yüzden öyle. Evet. Şimdi diğerlerini gösterebilirim. Nasıl olmuş? Beyazla kırmızı arası taç. Atatürk'ü gülümsetiyor. Ben pembe. Arkadaşlar pembiş aile dedik ya başlıkta. Neden dedik söyleyeyim mi? Bütün ailenin üyeleri pembe oluyor. Ben de pembeyim ama şu an kameradan mor gözüküyor. Dırın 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 dırın. Anne ne kadar güzel olmuşsun. Artık şu lavabonu bırakalım. O neydi ya? Ben ne bileyim. Sana mı sordum? Sana mı sordum kardeşim? Bence en güzeli ben oldum. Bakın yakınlaşınca pembe gözüktüm ama. <laughs> Au. Oh, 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 oh. <laughs> Çocuklar neye gülüyorsunuz? Au. Au. Evet anne çok çok kötü göründüğü için mi çıkardın? Evet kızım. Hadi bir süpürgeyi açalım. Çok pislendi burası. Bence de şu teknoloji süpürgemiz var arkadaşlar. Bunu böyle açıyorsunuz, kendisi dolaşıyor. Şöyle hareketler alıyor. Vuu, vuu, vuu. Mutfağa gitti. Mutfağa. Dur ben de kendi arabamla gitmek istiyorum. Ama bu benim değil ki, kardeşimin. Evet o benim. Aa.
Ay. Ay. Kamera sallandı. Curut curut curut. Curut curut curut. Curut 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 curut. Curut curut curut. Curut curut curut. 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 Curut curut curut. Curut curut. Ka ya abla ya. Of tamam kardeşim al senin. Çok çok çok. Ben de buzdolabından bir şeyler atışıyorum. Yom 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 yom. Buzdolabının içine düştüm yanlışlıkla ya. Yeniden mi doğdum ben? Gerçekten yeniden <laughs> doğmuşum. Şu buzdolabının içinde ben, ben varım. Abla saçmalama. Tabii ki de şaka ya şaka. Buzdolabında hiçbir şey yok ki. <laughs> Neyse kapatalım hadi. Buzdolabının sırrını vermiyorum. Buzdolabının sırrı mı var Allah'ım yarabbim. Allah'ını seversen yani. Nasıl bir konuşma yapıyorsun be? Ben gidiyorum Allah. Abla ben sensiz duramam. Geliyorum. Hadi bence biz markete gidelim. Şunları toplayalım da. Bunları toplayalım da şunu üstte, şunu da şuraya. Hadi biz arkadaşlar güle güle. Markete gidiyoruz motosikletle. Ah. Ah. C. Z mi? C ne? C ne? <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bir de abone olun. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Çan.